Şimdi o zaman GTA hakkında çok fazla şey konuşmayacağım. Çünkü bas konuşu izleyebilirsiniz. Pizzanın belki ocağına şey yaptık ama bas konuşu daha detaylı dinleyebilirsin. GTA hakkında bas konuşta konuşmadığım bazı şeyleri konuşmak istiyorum bu tarafta. Biliyorsunuz ertelendi abi. Ertelenmesi beni çok şaşırtmadı. Birçoğumuzu da çok şaşırtmadı. Ertelenmeyebilirdi ama ya oyunun çıkışına 6 ay kala ön sipariş çıkarmıyorsan erteleneceğinin kokusu geliyor zaten bir noktada. Erteleneceğinin kokusu geliyor. O konuda belliydi. Asıl ben şeyi konuşmak istiyorum. Şimdi bu ertelemeyi geçtim. Ben bir daha ertelenebileceğini düşünüyorum. Normalde hani normal şartlarda düşünmüyorum bu arada. Onu tekrar söyleyeyim. Normal şartlarda bence bu tarih son tarih. Çünkü müthiş bir tarihte çıkıyor. Kasım en çok satışların tavan yaptığı dönemdir. Bok gibi satarlar bilmem ne filan. Ama ben şu yüzden 27'ye sarkabileceğini düşünüyorum. Yapamadıklarından dolayı filan değil. Şeyden dolayı olduğunu düşünüyorum abi. Evet, 27 tane çalışanın, hatta 37 tane çalışanın işine son verildi. Bunların işine son verilmesinin sebebi sendikalaşma. Bayağı bildiğin adamlar sendikalaşma, kendi haklarını aradıkları için adamları kovuyorlar. Çünkü Amerikan şirketleri bilirsiniz sendikayı sevmez. Sendikalaşma olmasın diye adamları kovuyorlar. Ve bu arada hani sendikaya üye olmak isteyen 200'den fazla Rockstar çalışanı da varmış. Sadece o 37 kişi değilmiş. Bu 37 kişi ibret olsun diye atılmış bu arada, onu da söyleyeyim. Sızıntı falan olayı da yalan. Yani daha doğrusu yalan değil. Tam bir şirket jargonu. Tam bir şirket jargonu çünkü öyle bir Rockstar öyle bir açıklama yapıyor ki millet de şey zannetmiş. Abi trailerları sızdıran bunlarmış bilmem ne imiş filan. Yok abi, öyle bir şey yok. Adamlar sızdırma dediği şey Discord'da hani mesela insanlar bunları konuşmuş filan dedikleri şey şuymuş. Kendi iş hayatında neler yaşadıklarını o sendika Discord'una yazmışlar. Hani bunu anlatmış adamlar. Onu sızıntı olduğunu söylemiş Rockstar. Onun temeniyle kovmuşlar adamı. Bu arada bu dava konusu olacak. Ben hem işlerini geri alacaklarını düşünüyorum. En azından işlerini geri almasaları tazminatlarını büyük, bayağı bir şey alacağını yani bahane etmişler yani kısaca şeyi. İngiltere'de çünkü bu olay. İngiltere'de olduğu için onlar da Amerika gibi sendikalaşma o kadar şey bakılan bir şey değil, kötü bakılan bir şey değil. Büyük ihtimal haklarını da alırlar. Almalılar da çünkü bu herifler random insanlar değil. Öyle junior ezebileceğin herifler değil. Birçoğu üst seviyelerde çalışan senior veya lead dediğimiz üst düzey deneyimli insanlar. Hani GTA Rockstar'ı Rockstar yapan insanlar bu herifler. O yüzden kaybettikleri insanlar da şey değil ki, dediğim gibi 200'den fazla kişi çalışıyor. 200'den fazla kişi sendikalaşmak istiyormuş. Ki bu ekip de o dediğim şeydeki ekip, kovulan ekip de Rockstar North'ta. Hani asıl Rockstar'da bizim bildiğimiz hani asıl oyunları yapan adamlarda. Nasıl o kadar rahat kovalayabiliyor adamları? Sendikadan daha çok korkuyorlar çünkü. Çünkü sendika olduğunda ne oluyor biliyor musun? Bu heriflere kırbaç vurup 55 yıl çalış, mesaiye kal, mesaiden asla ayrılma, zor şartlar altında çalış falan diyemiyorsun. Çünkü sendika var. Sendika olduğunda siktirip gidiyor insanlar. Sendika çok güzel bir şey. Yani tam tersine çalışanı korur. Sen de bu insanlara genellikle büyük şirketler eziyet yaptığı için ki şeyde eziyet yapıyor. Rockstar da bu eziyeti yapanlardan birisi. RDR 2 zamanda hatırlatırım. O yüzden böyle bir durum var. Böyle bir durum var. Eğer bu olay büyürse, ki büyüyeceğe benziyor. Büyürse bir tur daha ertelenir. Bir tur, bir 22, bir 27 daha ertelenir ki ben açıkçası olayın da büyümesini istiyorum. Ben 6 ay daha beklerim. 2027'de sarkabilir. Çok da sikimde değil. Bu herifler düzgün bir şekilde maaşını alamazsa, çalışamazsa, Rockstar'daki o adam çalışmaya devam etmezse zaten ben Rockstar'dan iyi bir oyun beklemeyeceğim. Zaten GTA 6'yı da bekleyemem. Yani 6'yı beklerim ama 7'yi bekleyemem. Zaten o oyunu yapabilen adam o adam. O adamı kovarsan zaten adam kalmıyor. Yani o oyunu Rockstar ismi yapmıyor ki. Oradaki çalışan adam yapabiliyor. Üst düzey adamlar, yıllardır bu deneyimi yaşatan herif yapabiliyor. E sen o adamı kovarsan sendikalaştığı için kim yapacak abi oyunu? Random gelen biri mi yapacak? Ya olay para, çok para almak da değil. Ne yazık ki abi oyun sektöründe böyle en üst düzeyde birisi değilsen yönetici manasında çok fazla para kazanmıyorsun. Oyun şirketleri genellikle passion project'tir. Çok şey yapılır. 27 valla işte değil mi? 27'ye sarkma ihtimali bence artık sendika olayından dolayı var. Ama normal şeyde olmaz. Çalışan beni bağlamaz, bana GTA 6 ver, lütfen dert ithal edemem. Oğlum senin de en büyük derdin bu lan. Hangi şeyde çalışan tabii ki de seni bağlayacak. Türkiye'de daha da kötü şartlarda çalışıyorsun zaten. Asıl senin bu derdin olmalı. Yurt dışında çözülmeli ki Türkiye'de de çözülsün belki bu. <laughs> Dert zaten Türkiye'de. <laughs> Sen şoka mısın? Daha kötüsünü biz yaşıyoruz oğlum Türkiye'de. O yüzden yapmayın. Üzerim abi. Gerçekte de yüzleşelim yani. Ya yani onlar bir yaşıyorsa biz beşini yaşıyoruz bunun. Biz daha kötüsünü yaşıyoruz Türkiye'de. Türkiye'deki çalışanlar bunlardan 50 kat daha kötü mobbing yaşıyorlar. Hani o Rockstar çalışanlar Türkiye'ye gelsin bir gün dayanamaz büyük ihtimalle. <laughs> Ya böyle bir durum var. O yüzden Rockstar'da ben bir tur daha ertelenebileceğini düşünüyorum. Ertelenir mi bilmiyorum. Yurt dışının çözümü niye Türkiye'de düzelsin ki Amerika'da işin hakkını biz niye savunuyoruz? Amerika'da değil bir İngiltere'de. İki, şöyle bir şey var abi. Sen güzel oyun oynamak istiyorum diyorsun. Hep böyle şey diyorsun. Boktan bilmem diyorsun. GTA Rockstar oyun yapsın diyorsun ya. Rockstar'da adam kalmasa sen başını oynarsın. Bu kadar basit. Yani bu denklemi kurabilecek kadar şey yapabilirsen, anlarsan ki aynı zamanda bu tür şeyler Türkiye'de yansıyor. Şu niye Türkiye'ye yansıyor? Take-Two'nun Türkiye'de de yatırımları var. Şey olarak, Zynga olarak. Onu geçtim. Buradaki çalışanları da etkiliyor. Türkiye'de bayağı çalışanı var. İki tane stüdyosu var. Onu da geçtim. Türkiye'de çok fazla oyun stüdyosu var. Oyun stüdyoları düzgün maaş vermeye başladığı zaman Türkiye'deki diğer şirketler de düzgün maaş vermeye çalışıyor. Çünkü rekabet ortamı oluşuyor. Hani bu kadar makro ekonomiyi sana anlatmak istemiyorum ama anlaman lazım. Yani bu tür şeyler de bir yerde düzelmeye başladıkça bütün dünyada düzelmeye başlıyor. Ama bir yerde toparlanması lazım. Hani ama anlatabilirim istersen daha da. Uzun bir süreç abi, tabii ki de uzun bir süreç bu. Tabii ki de uzun bir süreç. Ama yani bir şekilde olması gereken bir şey. Türkiye yansıdığı konusuna katılmıyorum. Yansıyor. Dümdüz söylüyorum bak. Yani örnekle geldim sana. Türkiye'de Zynga var. Zynga'nın iki tane stüdyosu var. Yurt dışındaki herhangi bir sendikalaşma ve maaş artımı Türkiye'ye de yansıyor. Aynı seviyede yansımıyor olabilir. Yansıyor ama. Sana direkt böyle bir an cebine para vermiyor olabilir normal vatandaş olarak ama yansıyor. Elinde sonunda yansıyor yani. O yüzden evet, Türkiye'de çok mobil fabrika var. Neyse bir o var. O kısmı var. Yani ben 2027'yi de es geçmiyorum. Üzücü bir şekilde şey demiyorum. Hani yüzde versen hiçbir fikrim yok. Yüzde veremem. Şu yüzden veremem. Yani yüzde vermem olayı tamamen bu sendika olayına bağlı. Yani ben ertelenip ertelenmemesini tamamen sendikaya bağlıyorum. Eğer bu sendika olayı daha fazla büyürse, çünkü dediğim gibi 200'den fazla sendikaya üye olacak insan varmış. Bu şirketin %10'undan fazla yapıyor. Rockstar North'tan %10'unun fazlası yapıyor. Bu olay daha da büyürse ertelenir. Çünkü Rockstar North GTA'nın ana lead developer'ı. Ama şey olmazsa, bu sendika olayı patlamazsa, daha da hani böyle hani anlaşabilirlerse hızlı bir şekilde, ki hızlı bir şekilde anlaşmaları lazım. Orada 27 derim ben. Gerçeğe de bağlı ya. Şimdi düşününce oyun yapımında hangi noktadalar ona da bağlı. Şimdi sadece optimizasyon ve bug fix kısmında kaldılarsa ana developer'a da çok gerek yok. Hani nerede olduklarını bilmiyoruz. Cilalama dalarsa bakalım. O yüzden ha dediğim gibi ben ertelenecekse, sendikalaşma olacaksa ve sendikalaşma sonucunda bu adamlar daha iyi çalışma ortamı kazanacaksa ertelenmesine okey. Ben okeyim. Tamamen okeyim. Zaten ertelendi. 10 kaç yıldır bekliyorum. Elinde sonunda yani RDR 3 görmek istiyorsam, GTA 7 görmek istiyorsam, Bully 2 görmek istiyorsam bu herifler iyi bir çalışma ortamı sağlamak zorunda. Sağlamadığı sürece gittikçe boktanlaşacak. Bir noktada da Rockstar'ı da kaybedeceğiz. Kaybetmektense hani şirket, corporate, böyle kapitalizme çözüm 6 ay ertelemekse 6 ay erteleyelim. Çok da umurumda olmaz. Hani yapacak bir şey yok. Yani GTA 6'yı belki kurtarırız. 7'yi kurtaramayız. 7 de 20 yıla çıkar <laughs> gerçi, o da ayrı bir konu ama anladınız bile demek istediğim. O yüzden hani çok şey değilim. Sendikalaşmaya çalışan insanlara laf etmeyeceğim asla burada. Bir bu var oyun haberlerinde. Ha bu arada şey de söyleyelim. Ertelendiğinde Game of the Year'a hala aday olabilecek. 2026 Game of the Year adayı hala GTA 6 çıkabilirse tarihte 19 Kasım'da çıkarsa hala 2026 Game of the Year adayı olacak. Bunu hiçbir yerde konuşmadım. Şeyde konuşacağım. PC tarafı arkadaşlar. PC'de 2027 en erken. En yani optimist olduğum bir durumda, gerçekçi değil, optimist olduğum bir durumda en erken 2027 Mayıs görüyorum açıkçası GTA 6'yı. Ben hani optimizm, ben 6 ay olacağını düşünüyorum. Çok uzatacaklarını düşünmüyorum GTA Online'dan ötürü. GTA Online'ı beslemeleri gerektiğinden dolayı 6 ay gibi bir sürede hızlı bir şekilde çıkaracaklar diye düşünüyorum. Ama gerçekçi olacaksam açıkçası bence 2027'nin Kasım'ında PlayStation 6 versiyonu gelir. 2028'in Mart'ında PC versiyonu gelir. Hani gerçekçi olacaksam bence gerçek tarihler bunlar. <laughs> Çünkü ya şöyle söyleyeyim, gerçekçi olmaktan kastım bu bildiğin GTA 5 playbook. GTA 5'te birebir aynı şeyi yaptılar. GTA 5'te çünkü PlayStation 3 ve Xbox 360 döneminde çıkmış. Son senesinde çıkmış bir şey. Ondan bir sene sonra Next Generation versiyonu çıktı PlayStation 4 ve Xbox One'a. Ondan sonraki 6 ay sonra da, çıkışından 6 ay sonra da ya da 3 ay sonra da PC'ye çıktı. <laughs> O yüzden Gerçekçi olacaksam ben böyle bekliyorum ama optimistim. Ben gerçekten optimistim. Yani kendi içimde inanıyorum bu dediğime. Ben 6 ayda geleceğini, Next Gen'le beraber geleceğini ama hani belki de 6 ay değil de 9 ayda gelir işte. Hani PlayStation 6 versiyonu ile şey versiyonunun, PC versiyonunun beraber geleceğini düşünüyorum. Yani bence öyle olacak. Ama <laughs> vur dedik öldürdük abi. Yani beraber çıkarmayacaklar. Yok. PlayStation Kasım 20 2027 mi? 2027 büyük ihtimalle. Kasım 2020 Kasım yani Ekim Kasım 2027 diye bekliyorum ben. O yüzden. Ama evet, biraz bekleyeceksiniz arkadaşlar. <laughs> GTA PC'de için çok çok ertelendi. Çok ertelendi yani. İnanılmaz ertelendi. Yapacak hiçbir şey yok. En çok da şeye çok üzüldüm. Yani geçen sene GTA 5, GTA 6 çıkacak diye PlayStation 5 alanlara çok üzülüyorum şu anda. Konsol yatıyor milletin evinde. Dümdüz yatıyor. Ay bir de satamıyor da yani. Satsa satamaz, şey yapsa satamaz böyle yani. Dümdüz duruyor abi konsol. Al bak önüme gelen şeye bak. Önüme gelen posta bak. Gerçek değil büyük ihtimal ama yani <laughs> ne diyeyim abi? Ne diyeyim? PC erken çıkarmayacaklar. Yok, onu söylediler. Onu söylediler abi. Şey haberi var. Tam bir haber olarak söylemem bunu ama Hypixel var. Hypixel, daha doğrusu Hytale biliyorsunuz Riot iptal etmişti. Orijinal Hypixel'in sahibi de ben geri almaya çalışıyorum falan demişti. Galiba geri aldı. Çünkü birkaç şeyi de şirket altında bir şeyler de açtı. Geçen de bu GTA ertelenmesi hakkında birisi şey yazmış. Hytale şeyden önce çıkacak, GTA 6'dan önce çıkacak da evet gibi bir cevap vermiş. O yüzden şey gelebilir. Hypixel, Hytale bile daha önce gelebilir GTA 6'dan. Ki bu arada ben şöyle söyleyeyim. Ben Half-Life 3'ün de GTA 6'dan daha önce çıkacağını düşünüyorum. Öyle diyeyim. Yani buradan böyle bir tane fırlatayım topu ama ben Half-Life 3'ün GTA 6'dan daha önce çıkacağını düşünüyorum. Çok net bir şekilde. Hele en az 2 senesi var. Hele maksimum 2026'da çıkar bence. Çok herkes bu arada çok oyun erteleniyor. Evet, şey Intergalactic var. O da ertelendi büyük ihtimalle. Ya da daha erkene çekecekler. Erkene çekebilirlerse, oyun bitme aşamasındaysa evet daha erkene çekecekler ama yani Eylül'den sonra ben büyük bir oyunun çıkabileceğini düşünmüyorum açıkçası. Hani Eylül itibariyle herkes kaçmaya çalışacak diye düşünüyorum. Yani çünkü GTA kara delik arkadaşlar. Şu yüzden kara delik. Hani hep diyorum ya, insanlar bir tane oyun alıyor, ikinciyi almıyor falan. Onu geçtim. Her şeyi geçtim. Bak bunu geçiyorum. Bir tane random gameplay, 5 saniyelik gameplay trailer düşürseler ve oyunun çıkışına denk gelse o oyun sikilir. Dümdüz. Yok olur yani. İstediğin kadar daha iyi çıksın. Random 5 saniyelik gameplay trailer bam geçmiş olsun. Senin oyunun çöpe gitti az önce. O yüzden çok korkunç ya. Yani herkes GTA'dan kaçacak. GTA'dan kaçmayan tek ekip var. Bu digital neydi? Digital ne? Digital değildi o heriflerin ismi. Paso bir tarihte oyun çıkarmaya çalışıyorlar ya. <laughs> Devolver. Aynen Devolver. Bunlar da manyak. Onlar abi Devolver eğlenceli ya. Eğleniyor yani gerçekten. Çok iyi stüdyo. Horizon yeni oyununu çıkarırlar. Var ya, Horizon MMO tam GTA'nın çıkış gününde çıkıyor. Oy geldi ya. Geldi ya. Ondan sonra <clears throat> dur bakayım başka ne var? Aa bu var. İnanır mısınız? 9 seneden sonra veya 7 seneden sonra EFT 1.0 trailer'ı geldi. Dur benim şurada bir saniye. Heh. Terminal 1.0'da gelsin. Bir zahmet.
Let's go on to the next objective.
Oğlum oyunu o kadar oynamışım ki random trailer'da kullandıkları lokasyonun yerini biliyorum. Oradaki ne loot'un olduğunu biliyorum ya. Allah kahretsin ya bu oyunu.
Area. Okay, we still got work to do.
Masadan ağaçtan tanıyorum amına kodumun map'ini. Geldi ya. En sevdiğim map. Evde kaç saatim var? 2000. Çok yok bu arada ha benim. Dönemem. Döneceğim tabii ki de oğlum. Tabii ki de döneceğim. Manyak mısın? Bu arada ben şeye katılmıyorum. Trailer'da bu büyük ihtimal 1.0 trailer'ı, bir tane daha trailer gelecek. Trailer'da bok gibi olmuş. Trailer tam şey, herkesin olduğu yeri, hani bütün traderların olduğu yerlerin animasyonlu hali. Bu tam masam AI ile yapmışlar diyeceğim. <laughs> Yapmadıklarını biliyorum. Yok, AI değil. Kesinlikle AI değil. F'nin yerini tutuyor Mark. Yok, tutmuyor. Bu arada bu da ilk trailer. İlk şey. Bu güzel olmuş. Bu sahne güzel olmuş. Bu sahne güzel olmuş. Çünkü o sahne direkt oyunun ilk şeyi. Factory trailer'ından.
Ya benim çok az beklentim var. Onu söyleyeyim. Yani benim ne yazık ki yani öğrenilmiş bir umutsuzluk bu. Benim Tarkov'daki beklentim eksi. Bayağı bildiğin eksi oğlu eksi yani. Hiçbir şey beklemiyorum hani. O yüzden ya evet. Ya ben seslerin düzeldiğini düşünmüyorum. Yeni quest sisteminin geldiğini düşünmüyorum. Işık sistemi yine sıçacak büyük ihtimalle içine. Bir terminal gelir belki. Ona hileyi toparlayacaklarını düşünmüyorum. Evet, o da var. Yani. Mikronun seslerin geri gelmesi bu oyunda 2x oyuncu yapar. Ona katılmıyorum. Ben bu arada seslerin elinde sonunda daha iyi olduğunu düşünüyorum eskiye nazaran. Ama sesler hala kötü. Aa, bence daha iyi. Bence net daha iyi sesler. Şöyle abi, eskiden sesler dışarıda daha netken içeride çok kötü sıçıyordu. Şu anda en azından ben içerideki, bak şöyle. Evet, eskiden vertical iyiydi ama içerideki sesler çok kötü ağız içine sıçıyordu. Şu anda en azından sesleri daha iyi anlıyorsun. Vertical da sıçıyor şu anda. Yani dormuzda alt kat üst kat sıçıyor. Şu anda biraz daha iyi. Yani şu anda genel olarak bakarsam sesler daha iyi. FTF'de mesela optimizasyonda düzelmeyeceğini düşünmüyorum ben. Ya dediğim gibi bak yani Tarkov'da ben hiçbir şeyin düzeleceğini düşünmüyorum abi. Yani o kadar anlattık anlattık. Ben gerçekten hiçbir şeyin düzeleceğini düşünmüyorum. Ama yine köpekler gibi hayvan gibi oynayacağım abi. Yine hayvan gibi oynayacağız. Game Awards'da GTA trailer'ı. Yok. Yok. Şu yüzden yok diyorum. Şey olmayacak abi. Yani ihtiyacı yok ki Game Awards'a Rockstar'ın. Gecenin 3'ünde trailer droplasa kalkacaksın, trailer paylaşacaksın. Paylaşmayacağım mı? Adamın Game Awards'a çıkmasının bir sebebi var mı? Yani <laughs> MMO lazım. Abi MMO istiyorsan anime kızlı MMO var. Genshin Ring var istersen. Öyle random bir şey gelecek. Ne zaman gelecek bilmiyorum da GTA 6'dan önce gelir bence. Hoyo'nun şeyi, Genshin'i yapan ekibin. Yok hayır, Ananta falan değil. Genshin'i yapan ekibin yeni MMO'su. Böyle bir teaser paylaştı bugün. Unreal Engine'le yapıyorlar. Bayağı bildiğin görsel olarak da yani grafikler bulsun maşallah ya Rabbim. Dediğim hani bir şey yapıyor ki bu heriflerin yani yapıyorlarsa da bu herifler yapar. Bu herifler yapar. Bu işte Unreal Engine 5'te yapıyorlar. Realistic Fantasy, açık dünya, MMO, PvP, boss fight, bilmem ne. 24 FPS garantili. İnanır mısın sanmıyorum ya. Bu herifler yapıyor abi. Hoyo'nun yaptığı hiçbir oyunda FPS problemi yok. Manyak gibi yapıyorlar. Adamlar oyun spamlıyor. Şimdi bir de şey yaptılar. Ama hiç Unreal yapmadılar. Doğru. Hiç Unreal yapmadılar. Ama problemleri yaşayacaklarını düşünmüyorum. Çinli developerların Unreal'da çok yetenekleri var. Bir de para da sonsuz. Genshin'den alan parayı buraya da aktarabilirler. Bir de para göz olmasalar. Ya ben şey konusunda çok para gözlükle şey değilim ya. Gachalardaki Para gözlüyle ben okeyim. Şu yüzden okeyim. Beni oyunda limitlemiyor. Hani her karakteri açamıyorum belki. Bedava hiçbir şey vermiyor olabilirler. Ama ben oyunun içeriğini bitirebiliyorum. O yüzden beni o kadar rahatsız etmiyor. Oyun içeriğini engellemediği için benden. Hani bir duvar koymadığı için çok ağlayasım gelmiyor. Bedava nasıl bir şeyler vermiyor? Ya oğlum iki tane kurabiye veriyor sana bedava. Diğer firmalar şeyler veriyor. Diğer firmalar her ay al 100 tane pul yap bilmem ne. Genshin al al pul. Al, al bunu çek. Al bak bunu pulla filan diyor. Adamlar utanmasa 10. yıl ödülü olarak bir tane aç pul verecekler. <laughs> Hayırlı olsun diye. Çok fazla vermiyorlar ama yani vermek zorunda değiller işte, adamlar zaten satıyor hayvan gibi. Evet, bu arada Genshin'de şeyde ben de katılıyorum. Yani Genshin'in bence büyük bir update'e ihtiyacı var. Şey manasında büyük bir update'e ihtiyacı var. Ya şey tarafına bakıyorsun. Diğer oyuna HSR'ye bakıyorsun. Star Rail, Honkai Star Rail'a bakıyorsun. Abi yani bir tuşa basıyorsun, direkt menüden crafting yapabiliyorsun. Şeyleri, questleri hızlı hızlı geçebiliyorsun. Yani birçok şey yapabiliyorsun. Genshin tarafında sadece baş var. Yani diğer tarafta adam mutluyken, Genshin'den öğrendikleri şeyleri düzeltmişken niye Genshin'de eziyet çekiyor diğer taraf? Ben de onu anlamıyorum.